Arkadaşlar merhaba. Kalsiyum, magnezyum ve tip 2 kolajen içeren gıda takviyemiz. Ben bir ay önce çıktığı zaman kullanmaya başladım. Bu ürünümüzü en az 3 ay düzenli kullanıyoruz. Daha sonra 1-2 ay ara verip tekrar kullanmaya başlıyoruz. Kalsiyum, magnezyum, kolajen tip 2 eklemlerde bulunuyor. Kemik sağlığımız için her üçü de oldukça çok önemli. Hepsinin ayrı görevi var vücudumuzda. Vücut üretmiyor, sentezlemiyor. Onun için mutlaka dışarıdan takviye olaraktan almamız gerekiyor. Detaylı bilgilerini kısa da olsa videonun altına bırakıyorum. Oradan detaylı bilgileri okuyabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için de bana ulaşabilirsiniz. Özel olarak da tüm bilgileri gönderebilirim.